Salatalık.
Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi biz Ece ile ve Ertuğrul'la birlikte ödev yapıyoruz.
Anne, anne buradan bir şey ses çıkardım.
Ertuğrul'un ikinci sınıf ödevleri, Ece'nin birinci sınıf ödevleri. <laughs> Hadi bakalım. Ece şimdi fotokopilerini yapıyor. Ece oku bakayım güzelce.
Hani e, Ece fotokopilerini yapıyor.
Ertuğrul sen de.
Ben neyimi yapıyorum?
Sen de fotokopilerini yapıyorsun.
E, Ertuğrul Ece fotokopilerini yapıyor niye demedim?
Ne bileyim ben, o arada ağzımdan öyle çıktı.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Hadi. Evet. Ece Atatürk'ün hayatını öğrenecek ve İstiklal Marşı'nın ilk iki satırını ezberleyecek. Ödevi bir bu.
Anne, on kıtasını mı öğreneceğiz?
On kıtası değil. İki, ilk iki kıtasını öğreneceksin.
Ne? Tamam.
Önce.
Anne şunu okuyayım mı?
Hadi sen bana yaptırıyordun ha.
Güzel.
Tamam, devam et. Ertuğrul önce burayı okuyorsun.
Mi.
Sonra burayı cevaplamaya devam ediyorsun.
Anne, e, buraya yapmış.
Sen oku.
Ben de buraya okuyacağım, yapacağım.
Tam ne diyor ama? Aşağıdaki
Ben okuyacağım. Aşağıdaki numaralar, ay numaralandırılmış kelimelerden, ay kelimelerdeki ünlü harf sayısını örnekteki gibi yanın, yanındaki kutucuğu yazınız.
numaralandırılmış ünlü yazınız. Evet. Şimdi Melike'de kaç tane ünlü harf var?
Yaz.
Sessiz yani.
Tamam anne bak yazınız, yazınız yazmış.
Tamam, yazacağız buraya. Şu yanındaki kutucuğa yazacağız. Melike'de kaç tane ünlü harf var?
İki.
üç. M, E, I, E. Gördün mü?
Ay pardon unuttum.
üç.
İyi okudum.
Hadi. İ okum. Evet, iki tane.
Anne bu ne?
Okudun mu? Okudun mu? Sana dediğim yeri. Şurayı okudun mu?
Okudum anlamadım ama.
Ertuğrul bir daha okur musun lütfen? Hadi bakayım. Bir daha oku.
Cümle
Anne, anne, anne bana yardım etsin.
Sen biliyorsun artık geri kalanları. Ünlü harfleri sayıp yanlarındaki kutucuğa yazacaksın.
Tamam. U, O, E, I.
cümleyle ilgili bilgi verirken cümle.
Tamam, kaç tane oldu?
Bak. Bir, iki, üç, dört.
Tamam, dört yazacaksın o zaman.
Gerçekten dört mü anne?
Evet, dört tabii ki kızım.
Ya bir tane yok. Bir, bir. Anne şuna bak. A.
Biz biliyoruz bunu zaten.
Bir değil o.
A, I.
I da var orada.
Pardon.
I da var orada. Ece, Ertuğrul ne yaptın? Bakayım Ertuğrul.
Anne.
Oku. Ertuğrul oku, dinliyorum seni. Şurayı okur musun?
Anne. Cümlenin ilk harfi her zaman büyük yazılır. Yarın Zeynep doğum gününe kutlayacak.
Tamam.
Anne.
Örnekleri gösteriyor orada. Devam et.
Tam örnekleri boş verelim.
Anne. Bir şey diyeceğim. Ya şurada A, O.
Tamam, o kadar.
Bu kadar.
Anne.
Evet. Evet.
Benim ödevim bittikten sonra kamerayı e, bize versene.
Tamam Ertuğrul'cum. Sen şimdi ödevini bir bitir önce de.
Anne.
Evet tamam, gel. O zaten örnekleri gösteriyor. Oku şurayı.
Nereye?
Arkadaşlar çantam düşüyor.
Şu ilk satırı.
Nalan öğretmen Kayseri'ye tatile gitti.
Tamam, buradaki yanlış nerede?
Ne küçük.
Ne küçük yazmış. Sen onu büyük yazarak yazacaksın.
Arkadaşlar çantam harika mı? Ne güzel be.
Evet, çantan çok güzel kızım.
Anne.
Ececiğim, ödevinin başına gelir misin?
Keşke dondurma olsaydı.
Hadi hadi ödevinin başına gel.
Anne yaz gelirse e, benim doğum günüm olacak.
Evet, yaz gelince Ece'nin doğum günü olacak arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Biz ödevlerimizi böyle yapıyoruz. Aslında Ece'nin de kendi masası var. Ertuğrul'un da kendi masası var ama hiç kimse kendi masasında yapmıyor ödevlerini.
Göstereyim mi? Yapayım mı ben?
Sen hadi sen ödevlerine bak.
Tamam ya.
Hadi devam et.
İ, I, I.
Yazdın mı oraları? Yazmışsın, aferin.
E, I. Bu kadar. İki.
iki, evet.
A, O, A. Üç.
dört. I var sonunda.
Dört mü?
Evet bak, Japonyalı.
Ay görmedim I'yı.
Tamam yaz. dört yaz.
Ya ben anladım anne ya.
Devam et.
Yani sen Ertuğrul'u göster, ben anladım.
Tamam. Ertuğrul'a bakalım. Türkiye'den, evet. Türkiye'nin, evet Türkiye'nin. Ertuğrul'un yazısı Arap yazısı gibi olduğu için hiç anlayış <laughs> okuması zor.
<laughs>
Bir, iki,
Ama D mi T mi?
Ne T mi D mi?
bir. Anne bu dört. Bak. Bak şurada bir, iki, üç, dört.
bir, iki, üç, dört.
Anne bu da dört.
Evet. O da dörttür. Doğrudur. dört.
Bakalım dört mü?
Dört.
Evet, sen yaz bakayım.
Nalan öğretmen Kayseri'ye gitti diyor. Burada da Nalan öğretmen Kayseri. Aa.
Evet, aynısını yazmışlar yanlışta.
Oh yes.
Neyse onu da düzelt. Devam et. N'si büyük.
İlk defa beş gördüm.
Noktalar koyuyoruz değil mi sonlarına Ertuğrul'cum?
Anne, ilk defa beş gördüm.
Cümlelerin sonlarına nokta koyuyoruz. Büyük harfle başlıyoruz.
Bakalım.
Özel isimlerin sonundaki ekleri ayırıyoruz ayraçla.
Arkadaşlar, bakalım ben şunu anlamaya çalışıyorum.
Oku bakayım neymiş o.
Aşağıdaki numaralar. Ay.
Arkadaşlar ben öyle hiç yapmıyorum. Ee, soru e, öyle diye yapıyorum.
Tamam. Evet. Haklısın.
<laughs>
Anne.
<laughs> Ece bir dakika, Ece'ye konsantre oluyoruz şimdi.
Anne yastıklar birbirine girmiş.
Hadi hadi sen ödevine bak. Yastıkları bırak.
Hadi bakalım. Aşağıdaki numara.
İçinden oku. Sen ne yapıyorsun? Niye bekliyorsun?
Ece'ye bakıyorum. <laughs> Ece'ye bak.
Hadi ama içinden oku dedim çünkü. Hadi. Hala Nalan'ı yazamamışsın. Hadi. Neyi bekliyorsun?
Nalan mı? Nalan'ı yaz. Hayır, Nalan'ı yazmayacağım. Nalan'ı buraya yazdık ya.
E ne olacak? Aynısını sormuşlar. Aynısını daha yazman lazım.
Yok, yazmayayım.
Tamam, devam et.
Nalan belki şeydir. Belki iki tane vardır. O da anlamazlar diye bir tane daha yapmışlar.
<laughs> Hadi hadi. Bu yıl.
Anam, annem bak.
Bu yıl Malatya'da
Anne bana bak. Bak. E, neydi? Doğru olursa D'ymiş. Yanlış olursa Y'miş.
Tamam. Ne diyor? Kardeş kelimesinde.
Dur dur. Hayır. Kardeş kelimesinde iki tane ünlü harf vardır.
Doğru mu?
Doğru.
Evet, D yazıyorsun o zaman.
Bak doğru derim. Ben anlarım.
Aferin sana. Devam et. Ertuğrul'cum büyük harfle başlıyorsun. Ertuğrul bu nasıl bir yazı? Gözünü seveyim ya.
Anne bir bana bak. Bir şey diyeceğim.
Devam et.
Öğretmen bize mesela okula gittim bugün, okula geldim. Yazı yazdırıyor. Sonra e, buraya neydi? Büyük, e, başlarken büyük harfleymiş. Bir de e, bize her gün bunu diyor. Nokta.
Evet, nokta. Mutlaka nokta koymanız lazım her cümlenin sonuna.
İki korkuyor.
Anne bir baksana. Bak.
Sen neler söylemek istersin Türkçe ile ilgili Ertuğrul?
Bak.
Anne, anne.
Şimdi <clears throat> burada nokta var. Burada nokta yok. Üfledim burayı. Burada nokta var. Burayı da üfledim, gördüm. Burada da var. Burada da var.
Tamam.
Üflediğim yerlerdeki noktalar yok.
E sen nokta koymamışsın ama cümlenin sonuna şu an. Mesela bak burada nokta yok.
Annem, anne sen okusana, bunu anlamadım.
Evet.
Anne sen
Devam et.
Anne sesimi kısayım.
neyse okuyayım.
Ee, korkuyormuş kelimesinde üç tane ünlü harf var.
İki korkuyormuş kelimesinde üç tane ünlü harf vardır. Sesim kesiliyor anne.
Doğru mu?
Yanlış.
Evet.
Doğru yanlış.
Y koy.
Hani
üç tane değil, dört tane ünlü harf var çünkü, değil mi?
evet. Y. Yani bu doğru mesela.
Tamam, oku. E, I, Y, Z harflerinin hepsi ünlü harf.
üç E I Y Z.
Hepsi ünlü harftir diyor.
Bak.
Doğru mu yanlış mı?
Doğru. Ay ya, yanlış mı?
Evet, yanlış.
Yes!
Y, Y ile Z ünlü harf mi kızım? Y yaz oraya. Sen bitirdin mi?
Anne.
Evimizin nokta koydun mu? Evimizin.
Emzin mi?
Evimiz değil mi bu? Evimiz.
Anne. Bak mesela sana çanta.
Evimizin. Ne yazıyor orada ya? Öyle bir Arapça yazmışsın ki.
Evimiz.
Evimiz.
Buraya oku anne o zaman.
Evimiz Namık Kemal Caddesi'nde bulunuyor. İşte yanlış.
Buna bakın.
Niye?
Arkadaşlar.
Namık Kemal büyük bir kere yazman gerekiyor. Namık'ın N'siyle Kemal'in K'si büyük olması gerekiyor.
Arkadaşlar bir
Namık burada N büyük.
Kemal'in K'si büyük mü zaten zaten?
Oğlum o Kemal'in K'si değil ki, o Namık'ın K'si. Sil şunu.
Kemal'in K'si de büyük.
anne
Namık'ın K'sini niye büyük yaptın? Kelimenin sonundaki harf büyük mü oluyor Ertuğrul?
Tamam.
Anne. Anne.
Namık'ın N'sini büyük yap.
Ay namın nesine anının a e.
Abimiz de dört Alfabemizde toplam sekiz tane
Ara ne?
Arabacı Ahmet ta, tra, ya, taraf,
Arabacı
vardır.
trafik kullanılan kılı.
Doğru tabii ki.
kullanına uy- kullanımına uyuyor.
Anne bu doğru.
Anne ben de tersten okuyormuş.
Kurallarına oğlum ya.
<laughs> Kullarına demiş.
Kurallarına uyuyor. Beni de şaşırttın. Ya o, o zaman e, arabanın A'sı büyük olacak. Cümleye büyük harfle başlıyorsun. E, ne var bir de orada? Ahmet. Ahmet de büyük olacak. Özel isim. Efendim Ece, söyle Ece.
Bekledim seni.
Aa Ece.
Bak anne ben toplamada hiç bilmiyorum.
Ece sen toplamada nasıl bilmezsin? Ece bu kadar öğrettim sana. Neden bu sorular yanlış? Aşk olsun Ece.
Ama şu doğru da.
Bir yanlış, iki yanlış, üç yanlış, dört yanlış, beş yanlış Ece.
Bu da doğru.
Hiç beğenmedim.
Altı yanlış. Yedi yanlış, sekiz yanlış, dokuz yanlış, on yanlış, on bir yanlış, on iki yanlış, on üç yanlış, on dört yanlış.
İnanamıyorum sana. Öğretmen çalışmalısın demiş ve sana. İnanamıyorum sana. Kaç kere çalıştık matematik seninle.
Anne eskiden bir eskiden birinci sınıfta ben böyleydim bak.
Hiç yakışmadı bu.
Ay.
Cümle
Anne.
Keşke şimdi de öyle olsa.
kağıt bitti. Bir bak.
Anne bak.
Sonra böyleydim. Toplama en en iyi ben toplamada. Böyle.
Tamam, senin matematiğin iyi. Birazcık da Türkçe'de iyi olursan. Senin de Türkçen iyi, biraz da matematikte iyi olmalısın.
Anne bak. Ben şuraya böyle yapacaktım. Sonra buraya yalamış.
Anneciğim hadi sorularını yap.
Niye yaladın? Ya niye pislik yapıyorsun?
Ya Ertuğrul Emir'cim sen ödevine bak hadi.
Silgini ya kalem nerede?
Ahmet'in A'sı büyük olacak Ertuğrul Emir. Küçük yapmışsın.
Anne ben bunu...
İşte büyütüyorum.
otuz kere de söyledim sana ya.
Ya anne hiç bakma bakmıyorsun ya.
Söyle.
Ertuğrul'a bakma, bana bak. Bak.
otuz kere.
Dört alfabemizde toplam sekiz tane ünlü harf vardır.
Toplam.
Evet. Doğru.
Doğru. Anne ben bunları nasıl bildim?
Evet hadi. Onları bilemedin. Ben söyledim.
Yo yalan söyleme, ben bildim bunu. Bunu bildim, bunu bildim, bunu bildim.
<laughs> Hadi hadi.
Bunu bildim, bunu bildim, bunu bildim, bunu bildim, bunu
Bu doğru, bu doğru.
Oku.
bildim.
Şaka. Beş aslık okula gitti. Cümlesinde yedi tane ünlü harf vardır.
Bak bakalım yedi tane ünlü harf var mı orada?
Ha, burada mı?
Evet. Aslı okula gitti.
Böyle mi sayacağız anne?
Ünlü harfleri sayacaksın Ececiğim.
He. Böyle harfler sevmiyorum. He. I, A, U, O.
O kızım saysana. bir, iki, üç diye.
He. Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ay.
Ececiğim oraya değil. Tamam yedi doğru. Buraya kadardı zaten. yedi tamam. yedi. Doğru mu?
Doğru.
Evet.
Anne bu nasıl bir şey?
Burayı oku şimdi. Oya ayakkabılarını giyiyor.
Tamam. Ay, hayır hayır.
Kaç tane ünlü harfi?
Altı oya ayakkabı giyiyor. Cümlesinde on tane ünlü harf vardır.
Doğru mu? Bir say bakalım. Ünlü harfleri.
E,
Oya ayakkabısını giyiyor cümlesine bakacaksın.
bunlar, ay bunun aynısında.
Evet.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Doğru mu yanlış mı?
Yanlış.
Evet.
Ben burada iyiyim, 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 iyiyim.
Burayı yaptık değil mi? Tamam.
Yap, yapmış pardon.
Burayı kal, bunu kaldır. Başka ne ödevin vardı senin?
Hiçbir şey.
Bilmiyorum.
Matematik ödevin vardı galiba bir de.
Bu matematik mi?
Benim de bu ödevim var.
O senin ödevin değil.
Nasıl?
Bu Ece'nin ödevi.
Aa doğru gelmiş.
Ece bunu öğrenecek.
Anne, bir şey diyeceğim. Bak, sen ne yapmışsın biliyor musun? Bak, bir bana bak. E, bir, birinci şeyi koymuşsun. Öğretmen ikinci şeyi istiyor.
Tamam, ikinci kitabı koyduk işte.
İstiyordu. Hayır, koymamıştın ya, ben sana hemen söylemiştim.
Tamam. Arkadaşlar bizim ödevlerimiz devam edecek şimdi. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar, arkadaş keşke siz bizim evde yaşasanız.
Ve <laughs> ha, bizim evimiz çok eğlenceli şu an. Ve kanalımıza like atmayı unutmayın.
Hayır, hoşça kalın.
Hoşça kalın.